Kayabaşı ve Fevzi Çakmak Mahalleleri Kentsel Dönüşüm Projesi. Kayabaşı Mahallesi ve Fevzi Çakmak Mahallelerinin kesiştiği noktada, Kemiklidere Mevkii Kentsel Dönüşümü Projesi kapsamında 784 adet konut, 71 adet iş yeri, 1 adet iş merkezi, 43 adet iş yeri planlanmıştır. Proje kapsamında halkımızın ihtiyaçları ve mevcut konut, ticaret büyüklüklerine göre 4 farklı konut bloğu ve 1 adet işhanı tasarlanmıştır. Kayabaşı Fevzi Çakmak Mahalleleri, kentsel dönüşüm projemiz ile bölgede büyük bir değişimin başlangıcını yapmış olacağız. Kayabaşı Fevzi Çakmak Mahalleleri Kentsel Dönüşüm Projesi 2024 yılında başlayacaktır. Çok kısa süre içerisinde yüzlerce ailemiz yeni yuvalarına kavuşacaktır. Karabük Belediye Başkanı Rafet Vergili.